Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Gençler, dalgalarla ilgili ikinci soru çözüm videosuyla beraberiz. Sözü uzatmadan direkt sorulara başlıyorum. Çok güzel sorular hazırladım arkadaşlar. Sorulardan önce videoyu durdurup kendi yorumunuzu yaparsanız sizin için çok iyi olur arkadaşlar. O bir ve O iki noktalarından birleştirilmiş farklı kalınlıktaki üç yay. Buraya dikkat. Yayların kalınlıkları farklı. X yayında oluşturulan atma diyor. Yani gelen atmamız neredeymiş arkadaşlar? X yayında. O zaman Y yayına ve Z yayına ulaşanlara biz gelen diyemeyiz. İletilen atma deriz değil mi? Peki Y ve Z yaylarında oluşan atmalar şekildeki gibidir. Buna göre yayların kalınlıkları arasındaki ilişki. Gençler, biz ilk atmamızı X yayında oluşturmadık mı? Oluşturduk. Peki biz X'ten oluşturduğumuzda bir atma, farz ediyorum üstten oluşturmuşsak. Yani deneyeceğiz, olmuyorsa ters çevireceğiz. Üstten bir tane atma gönderirsek gelen atma. Bu ne yapar gençler? Y yayında şu şekilde bir iletilen atmaya neden olmaz mı? Peki Y yayında bu şekilde iletilen atma gelip Z'ye çarptığı zaman Z yayında üstten bir iletilen atmaya dönüşmez mi? Evet. Yani arkadaşlar biz burada Z yayındaki iletilen atmanın üstten olduğunu gördüğümüz anda diyeceğiz ki X yayından başlatılan atma üstten olmalı ki üstten bir şekilde aktarılsın ve Z'ye kadar gelsin. Kesinlikle X yayında oluşturulan atma üsttendir. Kesinlikle. Bu gelen atma. Peki arkadaşlar X yayından gelen Y'ye çarptığı zaman kendisi nasıl geri dönüyor? Yansıyan atmaya bakar mısınız? Ters dönüyor. Demek ki kendisinden daha kalın bir yaya çarpmış. Yani Y yayı X yayından daha kalın. Bunu anlıyoruz. Şimdi burada da Y yayında oluşan iletilen atma Z'ye çarptığı zaman kendisi nasıl geri dönüyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi tersten geri dönüyor. Yani Y yayından üstten gelen atma Z'ye çarptığı zaman kendisi geri döndüğünde alttan dönüyor. Demek ki Z yayı da Y yayından daha kalın. Yani Y yayı kendisinden daha sert bir yaya çarpmış. O zaman arkadaşlar Z de Y'den kalındır diyoruz. Sorumuzun cevabı Z, Y, X Bursa oluyor. O noktasından birleştirilmiş farklı kalınlıktaki X ve Y yaylarında X yayında T sıfır anındaki atmanın görünümü verilmiş. Hareketin başladığı an X yayında böyle bir atma var. Atmalar beş saniye sonra yansıyan ve iletilen atma şekildeki gibi ise Y yayındaki atmanın hızı kaçtır diyor.
Şimdi gençler burada bir kere X atmasının, yani X yayındaki atmanın uçlarına bir harf verelim. Farz ediyorum şurası A noktası, şurası B noktası. Şimdi A noktası nereye gelmiş şu anda? Geri döndüğüne göre ve A noktası önde olduğuna göre her zaman önde kalmaya devam edecek. Yani A noktası buraya gelmiş, B noktası buraya gelmiş. Arkadaşlar A noktası ne kadar yol almış? Bakın önce şu kadar yolu gitti. Yani şuraya geldi. Daha sonra buradan buraya geldi. Yani yirmi dört, on altı daha kırk santimetre yol aldı. Şimdi bizim denklemimiz yol eşittir hız çarpı zaman. Peki ne kadar yol almıştı? kırk. Kaç saniyede bu yolu aldı? Bilmiyoruz mu? Biliyoruz. beş saniyede değil mi? O zaman arkadaşlar X yayındaki atmanın hızının sekiz santimetre bölü saniye olduğunu bir kere anlıyoruz. Ancak burada Y yayındaki atma iletilen atma. Ve iletilen atma ne zaman oluşuyor? Bu gelen atma O noktasına çarptığı anda oluşuyor. Yani bir kere bizim A noktamızın O noktasının olduğu yere gelmesi gerekiyor ki Y yayındaki atma oluşsun. Yani arkadaşlar on altı santimlik yolu alması gerekiyor ki daha sonra iletilen atma meydana gelecek. Yani şuraya çarptığımız anda bu atma meydana geliyor. Dolayısıyla on altı santimlik yolu ne kadar sürede gelir? Hızı iki, sekiz olduğuna göre on altı eşittir sekiz çarpı t diyeceğiz ve iki saniyede buraya geleceğini anlayacağız. Yani arkadaşlar bu A noktası iki saniyede buraya geliyormuş ve çarptığı anda bu iletilen atma meydana geliyor. Bizim toplam süremiz beş olduğuna göre iki saniyesi burada geçtiğine göre demek ki bu atma buradan buraya kaç saniyede gelmiş oluyor? üç saniyede gelmiş oluyor. Yani bu beş saniyelik hareketin iki saniyesi sadece O noktasına gelerek geçiyor. üç saniyesi de e, buradan döner, dönerek gerçekleşiyor. Yani üç saniyede e, Y yayındaki atma on iki santim gitmiş. üç saniyede X yayındaki atma da yirmi dört santim gitmiş. Yani şu alt taraf arkadaşlar tamamen üç saniyede gerçekleşiyor. Üst tarafın O noktasına gelmesi de iki saniyede gerçekleşiyor. üç saniyede on iki santim yol gidiyorsa yol eşittir hız çarpı zaman denklemine göre yol on iki, hızı bilmiyorum, süre üç. Demek ki Y yayındaki atmanın hızı dört santimetre bölü saniye olmalıymış diyoruz. O noktasından birleştirilmiş farklı kalınlıktaki X ve Y yaylarında iletilen ve yansıyan atmalar şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın iletilen. Ben bu konuda her zaman bir noktaya dikkat çekmiştim. Demiştim ki gelen atma ile iletilen atma aynı taraftadır. Yani iletilen atma baş yukarıysa gelen atma da baş yukarıdır. O zaman X yayından baş yukarı bir gelen atma var. Ve gençler bu Y yayına çarptığı zaman Y yayında da ne oluşmuş? Bir tane iletilen oluşmuş.
Yani iletilen üstte olduğu için gelen kesinlikle üsttedir. Ama arkadaşlar bir bakıyoruz ki X yayı Y yayına çarptıktan sonra geri dönerken, yani yansıyan atma geri dönen atma demek, baş yukarı dönmüş. Yani bu ne demek oluyor? Ters dönmemiş. Şimdi X yayındaki atmanın ters dönmemesi bize neyi anlatıyor gençler? Y yayının X yayından daha ince olduğunu söylüyor. Yani kendisinden daha kalın bir yaya çarpsaydı zaten ters dönerdi. Yani demek ki X yayı daha kalın ki ters dönmedi. Baş yukarı çarptı, baş yukarı geri döndü. Ters dönmedi, demek ki X daha kalın. X yayını, e, gelen atma X yayında baş yukarıdır. Bunu buldum. X yayı Y yayından daha kalındır. Bunu da buldum. X yayında atmanın hızı Y'den küçüktür. Evet, bu da doğru çünkü kalın yayda hız küçük olur. Yani sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Türdeş bir yayda ilerleyen atmalar şekildeki gibidir. Buna göre atmalar serbest uçta yansırken hangileri gibi görünüm alabilir diyor. Arkadaşlar serbest uç bize takla attırmıyordu. Üstten gelen üstten, alttan gelen de alttan dönüyordu. O yüzden üçgen altta kalmaya, dikdörtgen üstte kalmaya devam edecek. Üçüncü şıkta üçgen üste çıktığı için, yani takla attığı için böyle bir ihtimal yok. Peki bir ve iki olabilir mi? İnceleyelim. Arkadaşlar şuralara ben harf vermek istiyorum. A harfi, B harfi. Bunu da şöyle iki kareden oluşan C harfi ve D harfi olarak bölmek istiyorum. Şimdi farz edelim B noktası tam serbest uca değdiği anda ne olur? Bir kere şunu bilmemiz lazım. B noktası buradaysa A noktası çoktan çarpıp dönmüş olur. Yani A noktası nerede olur? Bakın şöyle şurada olur. Ama çarpıp dönmüş hali. Şimdi B noktası buradaysa henüz e, şurası çarpmamış olur. Yani burası henüz engele çarpmadı. Yani B noktasının arkasındaki C ve D olduğu gibi duruyor. Henüz çarpmadı. Biraz daha zaman geçince onlar da çarpıp dönecek. O zaman B'nin arkasındaki dikdörtgen şekil olduğu gibi şu şekilde duruyor. Yani şöyle bir sonuç çıkıyor gençler. Üstte bir dikdörtgen var. Altta bir üçgen var. Haliyle bu nasıl bir şekle dönüşür? Şimdi bunlar birbirini söndürür. Birisi üstte birisi altta olduğu için. Alttaki üçgen küçük olduğu için üçgeni şöyle iteceğiz yukarı. Bakın katlama falan yapmıyoruz. Sadece itiyoruz yukarı doğru. Ve şurayı yok ediyoruz. Burası söndü. E şimdi burası söndüyse geriye ne kaldı arkadaşlar? Şöyle ve şöyle bir şekil kaldı. Yani böyle bir şekil görme ihtimalimiz var. Gelelim şimdi bir numarayı görme ihtimalimiz var mı? Şunları hemen siliyorum.
Şimdi arkadaşlar bu sefer de C noktasının tam serbest uca geldiğini düşünün. C noktası serbest uca geldiğine göre D noktası henüz çarpmamış olur mu gençler? Çünkü D, e, yeni geldi. Yani C noktası buradaysa D noktası henüz engele dahi çarpmamış oluyor. Peki C noktası geldiğine göre B noktası çoktan çarpıp dönmüş olmuyor mu? Yani şu kutu çarpıp dönmüş oluyor. Arkadaki kutu henüz geliyor. Şu benim çizdiğim boşluk arkadaki kutu. E, şu taradığım kutu çarptı döndü. Yani çarptı döndü ne demek? E, nereye dönecek? Yine üstten dönecek. Yani arkadaşlar bakın bunu çizmesi anlatması biraz zor ama bu buraya geliyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. E, B noktası şurada oluyor. Yani C noktası serbest uçtayken B noktası ondan önce olduğu için çarpıp dönmüş oluyor. Ve arkadaşlar burada iki tane karenin üstte karşılaşması gerçekleştiği için bu kareler üst üste biniyor ve daha uzun tek bir kare gibi oluyor. Yani şu görünüm elde ediliyor mu? Ediliyor. Peki peşine bu üçgen olabilir mi? Yani şu üçgen olabilir mi? Arkadaşlar tabii ki olur. Çünkü C noktası serbest uca gelene kadar üçgen kısmı çoktan çarpıp dönmüş oluyor. Bakın üçgen kimden önce geliyor? B noktasından önce üçgen gelmiyor mu? Geri döndüğü zaman da B noktasının önünde üçgen olur. Yani şuraya çizdiğim mavi B noktası, bakın şöyle yapayım size. Şöyle üst üste bindiklerinde şurası B noktasıydı değil mi? Geri dönen. İşte B noktasından sonra, yani B noktasının önünde zaten üçgen var. Dolayısıyla arkadaşlar burası B noktasıysa burada onun önündeki üçgen olmuş oluyor bu tarafa döndüğü için. Yani bu şekil olabiliyor mu? Olabiliyor ama bu şıkkı anlatmak gerçekten zordu. Esnek yaylarda oluşturulan bir iki üç atmalarının şekilleri ve ilerleme yönleri verilmiştir. Bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre verilen atmaların X, Y, Z noktaları engellere çarptığı anda meydana gelen bileşke atmaların genlikleri hangisi gibi olur? Gençler öncelikle şunu söyleyelim. İki atma üstten geliyorsa bunların genlikleri toplanır. Yani üst üste biniyorlarsa şu şekilde R bundan geliyorsa R de bundan geliyorsa genlik iki R olur tam üst üste bindikleri anda. Ancak birisi alttan birisi üstten geliyorsa bunlar şu şekilde karşılaşıp birbirlerini yok ederler ve genlik sıfır olur. Şimdi arkadaşlar şurası X. Ben şuraya A noktası demek istiyorum. Şuraya da B noktası demek istiyorum. X noktası engele geldiği anda kaç birim yol alır X? Bakın bir, iki, üç. Şimdi X noktası buraya geliyorsa üç birim yol alarak onun arkasındaki B noktası da üç birim yol aldığı için o da buraya geliyor.
Tamam mı gençler? Şimdi peki X noktası engele gelirken onun önündeki A noktası, yani şu alttaki daireden bahsediyorum. Şu alttaki daire ne olur? Çoktan çarpıp dönmüş olur. Çünkü X noktasının sabit uca gelmesi için önce oranın dönmesi gerekiyor. O zaman arkadaşlar şu A noktasının üç birim yol almasını istiyoruz ve sabit uçtan yansıdığı için takla atacak. Yani alttan gelen üstten dönecek. Üstten gelen alttan dönecek. Şimdi A noktası üç birim yol alsın bakalım ne oluyor. Bakın bir, iki, üç. Yani arkadaşlar A noktası burada oluyor. Ama alttan geldiği için üstten geri dönecek. Yani alttaki daireyi de üste çizeceksiniz şu şekilde. Dolayısıyla arkadaşlar ikisi de üst üste biniyor ve iki R oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bu şıklarla devam ettiğimizde biraz daha iyi anlayacaksınız. Bakın Y noktası buraya gelmek için kaç birim yol alıyor? Bakın bir, iki, üç. Şuraya A diyelim. Şuraya yine B diyelim. Y noktası üç birim yol aldığında Y noktası şuraya geldi mi şu şekilde? Yani e, Y noktası buraya geldiğine göre B noktası da buraya gelmiş oldu. Peki A noktası ne yapacak? üç birim yol alacak. Bakın bir, geri döndü iki, üç. Yani A noktası B noktasıyla aynı yere geliyor. Ama burası serbest uç olduğu için alttan gelen alttan dönüyor. Yani şu alttaki e, iki üçgeni bu sefer üste çizmeyeceğiz. Bu sefer alta çizeceğiz. Çünkü serbest uç takla attırmıyor. A noktası nereye gelmişti? bir, iki, üç. Şuraya gelmiş değil mi? O zaman o da şöyle olmuş oluyor. Ve arkadaşlar bunlar birbirini götürdüğü için sıfır oluyor. Gelelim buraya. Şimdi yine buranın sabit olduğunu unutmayın. Şimdi Z noktasının engele gelmesi için kaç birim yol var? üç birim. Z noktası engele geldiği zaman şöyle olur. Pardon, tam çizemedim. Şöyle olacaktır gençler. iki birim çünkü. Z noktası burada. Arkasındaki noktaya B diyelim. O nokta da şuraya gelmiş oldu. Peki Z noktası üç birim yol gidene kadar onun önündeki şu nokta kaç birim yol gidecek? O da üç birim yol gidecek. Hadi çizelim. bir, bakın bir, iki, üç. Yani arkadaşlar nereye gelmiş oluyor bir, iki, üç dediğimde? Bir daha göstereyim. Bakın bir, iki, üç. B noktasının olduğu yere gelmiş oluyor şu nokta. Ama sabit uca çarptığı için takla atması gerekiyor. Yani arkadaşlar B noktasının olduğu yere getirin ve ters çizin. Yani takla atarak çizdirin. Şöyle.
İşte arkadaşlar bunlar da şu şekilde iki tane kare üst üste bindiği için bunların şekli de şöyle oluyor. Yani arkadaşlar iki R oluyor. Bunlar da üst üste bindiği için. Ama alt tarafta iki R oluyor. Yani e, eksi R tarafında iki R olduğu için eksi iki R. Bu soruyu da anlatması oldukça güçtü ama gençler işte konuyu size tam olarak öğretmek için bu soruları da seçiyorum. Şekildeki dalgaların periyodu sıfır virgül beş ise hızı kaçtır? Şimdi şurası otuz iki. Arkadaşlar bir dalga neresidir? Bakın şuradan başlayıp şuraya kadar giden yere biz bir dalga demiyor muyuz? Ben bunların her birine x dersem gençler burada kaç tane x olur? Bir sayın bakalım. üç, altı, sekiz. sekiz tane x otuz iki ise her x dört olmaz mı? Peki dalga boyunun içerisinde dört tane x yok mu? Yani lambda eşittir dört x olduğu için dört kere dörtten dalga boyu neymiş? on altı. Hızlarını soruyor bize. Periyodu vermiş. Biliyorsunuz formülümüz lambda eşittir v çarpı t. Yani on altı eşittir e, hız çarpı periyodu da sıfır virgül beş vermiş. Haliyle buradan v ne çıkar? sıfır virgül beş bir bölü iki demek. ikiyi çarpı diye atın. otuz iki gençler hız otuz iki santimetre bölü saniye çıkacaktır. Y yayında oluşturulan bir atmanın Y ve Z yaylarında iletilen ve yansıyanları verilmiştir. Buna göre yayların kalınlıklarını sıralayınız. Arkadaşlar Y yayında bir atma oluşturuldu. Ama bu atma ne tarafa oluşturuldu? Sorunun en kilit yeri burası. Bakın bu oklardan faydalanarak biz Y yayında oluşturulan atmanın ne tarafa doğru olduğunu anlayabiliriz. Eğer Y yayında oluşturulan atma e, sola doğru başlatılsaydı, yani sola doğru bir atma gönderilseydi, X'e çarpardı, bu tarafa doğru bir iletilen olurdu. Onda sorun yok. Kendisi dönerken de bu tarafa doğru dönerdi. Onda da bir sorun yok. Peki bu nasıl olacak? Yani e, böyle bir ok oluşmamış oluyor. Yani bu okun oluşması için önce alttakinin buna çarpması gerekiyor ama alttaki ona çarpınca bu sefer kendisi döner. Yani sıralama bu şekilde olmamalı gençler. Bilmiyorum anlatabildim mi ama bakın şöyle olmalı. Y yayında bir atmayı benim sağa doğru göndermem lazım. Ve şunu oluşturmam lazım, bu bir. Bunun adı iletilen. Y yayında oluşan atma geri dönerken alttan geri dönmesi lazım. Ki alttan geri dönmesi lazım ki X yayına çarptığı zaman şu tarafa doğru ne oluşsun? Alttan iletilen oluşsun. Yani kesinlikle ben üstten yola çıkmışım sağa doğru.
Sonra Z'ye çarptıktan sonra alttan geri dönmüşüm. Alttan geri dönen de X'e çarpmış ve şunu oluşturmuş. X'e çarptıktan sonra da kendisi ne tarafa doğru dönmüş? Şu tarafa doğru dönmüş. Şimdi bu olayları bir inceleyelim. Ben Y'den oluşturduğum atmayı Z'ye çarp, üstten çarptığımda kendim nereden döndüm? Alttan geri döndüm. Demek ki daha kalın bir yaya çarpmışsın. Yani Z Y'den kalın. Ters döndürmüş. Peki daha sonra Y'den gelen X'e çarptığı zaman bakın X'e nereden çarpıyor? Alttan çarpıyor. Alttan çarpıyor. Geri dönerken nereden dönüyor? Gördüğünüz gibi alttan dönüyor. E alttan çarpıp alttan dönüyorsam, takla atmıyorsam demek ki Y yayı X yayından daha kalın. Demek ki yazıyoruz Y de X'ten kalın. O zaman sıralama ne olur? Z en kalın, sonra Y, sonra X. Gerçekten orijinal bir soruydu. Şekildeki atmanın sabit engelden yansıdıktan sonra görünümü nasıl olur? Arkadaşlar sabit engeller bizi takla attırıyordu. Üstten gelen alttan dönüyor, alttan gelen üstten dönüyor. Ben size burada bir yöntem öğretmiştim. Ayna gibi düşünüp görüntüsünü alın demiştim. Hadi bunu yapmaya çalışalım. Şimdi şurayı bir şöyle uzatalım. Arkadaşlar bakın, bir, şurasını ayna gibi düşüneceğiz ve biz bu aynayı, aynada bu cismin görüntüsünü bulacağız. Yani bunu sağa katlayacağız. Nasıl katlarız sağa doğru? Bakın dikkat edin. Şu üçgeni, şuradaki üçgeni katladığınız zaman şöyle bir şekil bulmaz mısınız arkadaşlar? Simetriğini aldığınız için. Bakın şöyle bir şekil buldunuz. Peki bu üçgenin devamındaki dikdörtgende haliyle şöyle olmaz mı? Şöyle. En son çizdiğimiz şeye bakıyoruz. Simetrik bir şey çizdik mi? Yani şöyle katlarsak üst üste biner mi? Evet biner. Demek ki birinci katlama başarılı. Şimdi arkadaşlar eğer burası duvar değil de, yani sabit uç değil de serbest uç olsaydı soru şu anda bitmişti. Yani birinci katlamayı yaptığımız zaman cevap bitiyordu. Ama burası sabit uç olduğu için, yani duvar demek sabit uç demek. O zaman bir takla daha gerekiyor. Yani bu sefer de aşağı tarafa katlamam gerekiyor benim bunu. Yani burayı ayna gibi düşünüp alta katlamam gerekiyor. Hadi yapalım. Şu üçgenin simetriğini çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bu üçgenin simetriği nasıl olur gençler? Şöyle olur değil mi? Bakın. Çizmeye çalışıyorum. Şöyle olur. Daha sonra bu da böyle tersine olur. Çizdiğiniz şeye baktığınızda en son gördüğünüz şekil simetrikse doğru çizmişsiniz demektir. Bakın üçgeni katladığımda böyle olur. Dikdörtgeni katladığımda böyle olur. Yani en son çizdiğim şekil sorunun cevabıdır. Yani arkadaşlar duvar ya da serbest e, sabit uç olduğu zaman önce sağa katlıyorsun, sonra aşağı katlıyorsun. Cevap bu. Ama serbest uç olsaydı sadece sağa katla, cevap o. Bu şekilde benim e, kısa yolum bu şekilde.
Şimdi atmaların hızı bir birim saniye olduğuna göre altı saniye sonra görünümü nasıl olur? Şimdi arkadaşlar bir birim gidiyorsa her saniye, hadi yapalım. Birinci saniyede bu buraya gelir bir. İkinci saniyede buraya gelir iki. Burası sert uç, yani sabit uç olduğu için üçüncü saniyede alta döner. Dördüncü saniyede burada olur. Beşinci saniyede burada olur ve altıncı saniyede burada olur. Yani altı saniye sonra ben neredeyim? Şu çizdiğim yerdeyim. Peki üçgen nereye gider altı saniyede? Bakın. Birinci saniyede burada olur bir. İkinci saniyede burada olur iki. Şimdi üçgenin düz kısmı arka tarafında, eğik kısmı ön tarafında değil mi? Geri döndüğü zaman tamam, serbest uç olduğu için ters dönmeyecek. Yani takla atmayacak ama üçgenin arka kısmı düz, ön kısmı eğik olarak dönmesi lazım. Nasıl dönecek? Bakın arkadaşlar şöyle renk değiştireyim. Şu şekilde dönecek. Bakın arka kısmı düz, ön kısmı eğik. Yani böyle döner. O zaman bir, iki dedim. Şimdi üç dedim. Şimdi çiziyorum dört. Şimdi çiziyorum beş. Ve şu an çizdiğimde de altı. Yani son olarak ne olmuş oldu? Altta bir kare oldu. Üstte de şu şekilde bir tane üçgen oldu. Değil mi gençler? Çok da çizemedim. Acayip kötü çizdim. Üç, üstte de şu şekilde bir tane üçgen oldu. Şimdi hangisi daha büyük? Alttaki kare daha büyük. Üçgeni alta doğru itiyorsunuz. Alta doğru ittiğinizde üçgen şurayı ne yapar gençler? Şu kısmı doldurur değil mi? İttiğiniz zaman. Yani şu şekil alta kayarsa nereye oturur? Şuraya oturur. Burası yok olur. Söndürür. Yani kalan şekil işte şu şekildir. Yani şurası kalır sadece. Tamam mı gençler? Olay bu şekilde. Atmaların hızı bir birim saniye olduğuna göre K ve L atmaları kaç saniye sonra ilk kez birbirini sönümlerler? Şimdi şöyle yapalım. Ee, gençler bunlar bir kere biraz gitsinler. Yani bir on saniye falan götüreyim. Şimdi şöyle yapıyorum. Bakın bir saniyede bir birim gidiyor. Dolayısıyla bunu buraya çizmek demek, şöyle çizmek demek iki saniye geçmek demektir. Yani iki birim ilerlemiş olur. iki. Burası sert olduğu için ters döner. Şu anda dört. Şu anda altı. Şu anda sekiz. Şu anda on. Yani on saniye sonra K L'nin olduğu yere geldi. Şimdi L'yi de bir on saniye götürelim. Belki on saniye yeterli olacak. Bir götürelim. L'yi çiziyorum. iki. iki saniye geçti. Serbest uç olduğu için takla atmıyor. dört. altı. Bak üst üste geldiler. Ama ikisi de altta olduğu için birbirini söndürmüyorlar. altı demiştim. sekiz ve on. onuncu saniyede birbirini söndürmediler. Bunu devam ettirelim. on iki olsun bu. on iki. Ee, sert uca çarptığı için on dört, on altı ve on sekiz diyelim. Şuraya kadar getirelim. on sekizinci saniyede bu buraya gelmiş oldu değil mi gençler? Sağa doğru gidiyor.
Şimdi şuradaki K atmasını ilerletelim. En son on saniyede kalmıştı. ondu değil mi? ondu burası. on. Şimdi on iki e, haliyle alttan geri döneceğim. on dört arkadaşlar. Çünkü e, burası sabit uç değil, serbest uç. on dört dedim. Dolayısıyla on altı dedim. Bakın on altı dedim buraya gelince. Buraya gelince on sekiz dedim. Yani arkadaşlar ortalık biraz e, karıştı gibi görünüyor ama on sekiz saniye sonra birisi üstte, birisi de altta ve tamamen şu şekilde, yani birbirlerinin simetri şekilde karşılaşıyorlar. Haliyle birbirlerini söndürüyorlar. Yani sorunun cevabı on sekiz saniye sonra birbirlerini söndürürler. İki duvar arasına gerilerek bağlanan esnek yayın kalınlığı X noktasından Y noktasına doğru giderek kalınlaşıyor. Yayın X ucundan Y ucuna doğru ilerlemekte olan dalga. Dalganın ilerleyen atmanın hangi özellikleri giderek değişir? Arkadaşlar yayın kalınlığı yaylar için ortamdır. Çünkü yay dalgaları yayın içinde ilerliyor. Yani yay dalgalarda, yay dalgalarında yay ortamdır. Dolayısıyla da ortam giderek kalınlaştığı için, yani ortam değiştiği için hız değişir. Biliyorsunuz ince yay hızlı olur, kalın yay yavaş olur. Yani atmanın hızı buradan buraya doğru giderken azalır. Şimdi lambda eşittir V çarpı bir bölü F kuralına göre burada frekans ve periyot ortama bağlı değildir. O yüzden ortam kalınlaştı diye frekans ve periyot değişmez. Frekansın üstünü çiz. Hız ne oldu giderek? X ucundan Y ucuna doğru giderken hız azaldı mı kardeşim? Azaldı. O zaman dalga boyu da azalır. Yani periyot değişmez, frekans değişmez ama hız azalır. Dalga boyu azalır. Güzel bir soru. Cevabı iki ve üçtür. K noktası sabit uca geldiği anda atmanın görünümü nasıl olur? Atmaların genişlikleri eşittir diye de bir not vermişim. Şimdi atmanın uçlarına harf verelim. Yani şuraya örneğin L harfi diyelim, buraya da M harfi diyelim. K ucu buraya geldiği anda L ucu çoktan çarpıp dönmüş olur. Yani arkadaşlar alt taraftaki şu üçgen bir kere yansımış olur. Peki alt taraftaki üçgen sabit uçtan nasıl yansır? Önce biz ne yapıyorduk? Sağ tarafta bir ayna var gibi katlıyorduk. Sağ tarafta ayna var gibi katlarsan oluşan şekil bir kere şu şekildedir. Daha sonra sabit uç takla attıracağı için bir de aşağıda ayna varmış gibi katlama yapıyorduk. Aşağıda ayna varmış gibi katlama yaparsak ne olur gençler? Şurası şu şekilde düz olur. Burası böyleyken burada böyle olur. Pardon, daha düzgün çizmeye çalışayım. Şöyle olur ve şöyle olur. Yani arkadaşlar e, baktığınız zaman da zaten simetrik olmuşsa demek ki doğru çizmişsiniz demektir. Yani atma bu şekilde geri döner. Bu şekilde geri döner. O zaman ben gençler buraya böyle bir tane şey çizeceğim.
dönen atma çizeceğim. Bu benim yansıyıp geri dönen atmam. Ama K ucu oraya geldiğine göre M ucu henüz oraya gelmemiş oluyor. Yani ben burada aynı zamanda bir tane şöyle bir şey çizeceğim. Bakın K'dan başlayan ve şu şekilde bir dikdörtgen. Yani özetlemek gerekirse K ucu oraya geldiği zaman henüz üstteki kare yansımamış oluyor. K ucu tam engele geldiği anda, şuraya geldiği anda üstteki kare henüz yansımamış oluyor. Ama alttaki üçgen geri dönmüş oluyor. Ve alttaki üçgen geri döndüğünde şu şekilde olduğu için, bakın şöyle olduğu için onu burada bulduk, nasıl olduğunu anlattım. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar birbirinin üstüne biniyor ve oluşan şekli çizmeye çalışıyorum. Şöyle iki birim, sonra şöyle bir birim ve şöyle. Yani şu karenin üstüne bir tane üçgen. Bakın şurası kare kısmı. Onun üstüne bir tane üçgen çizeceksiniz. İşte görünüm bu şekilde olur. Bunları çizmek açıkçası biraz güç. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Video hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlara belirtin. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize de çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.